Arkadaşlar bugün sizlerle en iyi çizimlerimi gösteriyorum. Ben bir tane YouTuber gördüm. Bütün takipçilerine veya abonelerine, hatta fanına bile çok kötü davranıyor. Ben abone olanlar yorumlara ismini yazsın. Sadece bu videoya abone olanlar yorumlara ismini yazsın. Videoda ismi çıkacak arkadaşlar, herhangi bir çekim videomda. Şimdi Ibis Paint'e giriyorum. En iyi çizimlerimi nasıl yaptığımı gösteriyorum. İlk yeşil kediye bakalım. Kara kediyi yeşil kedi yaptım. Adı yeşil kedi bunun. <clears throat> Böyle. Şu an bulanıklaştırdan bir bulanıklaştırıyorum. Heh, bu böyle. Şimdi gelelim saçı kırmızı olan kara kediye. Bunu nasıl yapmışım? Hı, tamam. Bulanıklaştırdan böyle yapmışım. Sonra şey yapmışım. Tamam. Şimdi gelelim şu kara kediye. Bu çok sürüyordu. Bakalım bu en güzeli. Saçından başlamışım. Sonra kulak, önce beyaz kedi yapmayı denemiştim. Aslında saçlarını da beyaz yapmam gerekiyordu. Sonra aklıma kırmızı kedi gelmiş. Aklıma dedim bu arada. Aklıma kırmızı kedi gelmiş. Çizmişim kırmızı. Bulanıklaştıran, bulanıklaştırmışım ve yaralar çizmişim. Etrafını böyle siyahla kaplamışım gece yapmayı denerken. Ama gece yerine korkutucu olmuş. Sonra maske yapmışım. Bulanıklaştır demişim. Sonra yağmur efekti koymuşum ve bir yumuşak ışık demişim. Basmışım yumuşak ışığa, çok güzel olmuş. Şimdi gelelim buna. Bunu nasıl yapmışım? Hı, normal başlıyorum. Şöyle kötü başlıyor yine. Sonra böyle bulanıklaştıran böyle yapmışım. Şeye bir basmışım. Yumuşak ışığa bir basmışım. Çok kötü durmuş. Bildiğimiz normal uğur olmuş. Sonra ben de bulanıklaştırıp şey yapmış. Burada kapatmışım ve böyle olmuş. Bu da böyle çıkmış. Vay. Şimdi başka güzel çizimim var mı? Zeynep. Her tarafımı, her tarafı pembe yaptım. Önce saçları boyamışım. Böyle önce saçları boyamışım. Bulanıklaştır demişim.
Böyle bulanıklaştırdı demişim. Sonra bir basmışım şeye. Gözlüklerini kırmızı yapmayı denemişim. Sonra üstünü kırmızı, üstünü pembiş pembiş yapmışım. Yumuşak ışık diyeceğim sonra. Ha, evet, yumuşak ışık demişim. Sonra koltuğu da aklıma gelmiş. Sonra her tarafı pembe yapmak aklıma. Bir basmışım yumuşak ışığa, böyle çok kötü duruyor şu an ama bir yumuşak ışığa basmışım, efsane duruyor. Evet, daha güzel çizimimiz. <clears throat> Bakalım. Bir de ben yapayım şu an. Arkadaşlar bir tane de şimdi yaptım ben. Bakalım nasıl yapmışım bunu. Şaka yaptım ve bu vardı. Önce normal bir şekilde maviye boyamışım saçımı. Sonra bulanıklaştıran her tarafı bulanıklaştırmışım. Sonra bir basmışım yumuşak ışığa. Çok iyi çıkmış böyle. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.